Hepinize selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk Deveci.
Önce gelişmek.
Bugün soloda Camille oynuyoruz. Karşımızda Nasus var. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hepinize keyifli seyirler şimdiden. Bayağıdır video atamıyordum. Dişimde bir iltihap çıktı abi. Çok fena. Ya acıdan duramıyorum. Doktor randevusu aldım pazartesiye. Pazartesi günü inşallah bir tedaviye başlanacak. Ama o yüzden video atamadım çünkü konuşamıyorum bile hani. Rahat rahat <clears throat> anlatamıyordum. Denedim bir iki kere video çekmeyi ama olmadı. Şu an biraz daha iyi, bir ağrı kesici kullanmaya başladım. Bir tık daha iyi şu anlık. <clears throat> Yani o zaman geçince artık düzenli olarak başlayacağız. <clears throat> Seninle biraz bir takasa girelim biz. Güzel Lee Sin geliyor. Lee Sin gelirse eğer keseriz bunu.
Bu taşlara belirli bir ağırlık.
Çok iyisin be. Well played abi. Bu çok çok iyi oldu Nasus'a karşı. Yani Nasus'a karşı zaten Camille başta çok güçlü. Ama late'de Nasus çok fena dövüyor. Şöyle bir 300-400 stack yaptıktan sonra acayip derecede dövmeye başlıyor.
Gelişen geldi.
Burayı ittirmeyeceğim. Lane bana itsin şu an. Zaten teleportu var. Anında gelir yani. Farm kaybetmemek için. İtersem eğer. Şöyle şunları kaçırmadan alırsak çok çok güzel abi.
Fırsat
Ben seni bir daha keserim bu arada. Böyle sürekli darlamam lazım Nasus'u. Eğer darlamazsam stack kasar rahat rahat. O da bana ileride sıkıntı olur. Şu anlık böyle böyle darlamam lazım bu adamı. Şu an Nasus 3 level. Ben 5 level'ım. 4 oldu ama fark etmez. Her türlü alırım onu. Yani birazcık yaklaşırsa eğer keserim ben bunu.
uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Yani gördüğünüz gibi abi hasara baksana. Ben buna dive atarım bu arada. Kemik zırhı yok şu an. Dive girerim yani. <laughs> Musibet öldü abi. Yalnız ben bunu da keserim.
Senin için talihsiz bir gün oldu. Bunlar hep
Çok iyi abi. Çok iyi. Nasus beni kesemez şu an. Teleportunu attı minyon kaybetmemek için. Çok güzel oldu bu. Hemen base'imizi atıp geri dönelim.
Biri korkuluk veriyor.
Şu an Tiamat artı ağır kanın alt itemlerini aldım. Çok çok öndeyim. Geldiği anda vururum yani Nasus'a. Ölmeden de çıkarsak abi çok çok güzel ya. Burayı da hızlıca itersem Nasus bayağı bir geri düşecek. İlk olarak E fullüyoruz Camille'de. İkinci olarak Q. Girdiğim ürünlerde şu şekilde karşımda Nasus olduğu için zaman büken karışım ve peksimet girdim. Soldan da yenilmez girdim. Eğer karşımda böyle zorlanabileceğim bir matchup olsaydı kemik zırh girerdim. Yani ona göre ürünlerinizi ayarlayabilirsiniz. Şuradan Kha'Zix mid'de aslında bir barikat daha çıkarabilirsem çok tatlı olacak. Çok güzel abi. Bir barikat daha aldık. Hemen base'imizi atalım. Teleportumu direkt kullandım. Farm aldırmamak istiyorum şu an Nasus'a. 72 stack'te kalmış zaten. Bota kullanacaktım aslında ama bottaki olay bitti.
Hiçbir şey değiştirmez.
Abi hasara bakar mısın ya? Felaket vuruyoruz şu an. Yani Camille böyle early'si güçlü olmayan karakterlere karşı çok güçlü. Çünkü Camille'in early'si gerçekten güçlü. Ama yani Garen gibi, Darius gibi matchup'larda pek bir şey yapamıyor. Zorlanıyor biraz. Böyle early'de hasar vurabilen tank şampiyonlara karşı zorlanıyor. Nasus'un şu an hasarı yok. O yüzden alıyorum ben tamamen. Camille şu an zaten şu sıralar mid'de oynanıyor daha çok. Kırılgan hero'lara karşı daha güçlü çünkü. Ben bu adama dive giremem büyük ihtimal. Ultisi var, W'su var. Çıkamam oradan. Ya artık çıkmaz zaten bu kule altından. Böyle oynayacak yani. Böyle duracak. Aslında ben bir ejdere doğru gidebilirim şu an. Ama ejderi aldılar. Vel'Koz'u kesebilirim şu an. Açılırsa eğer. Güzel, kuleye doğru gidiyor şu an. Çok iyi abi. Orada E'sini ultimle dodge'ladım.
Zaten bir faydam yok.
E'sini dodge'lamasam belki de kaçma şansı olabilirdi. O yüzden riske atmak istemedim. YouTube'a videomu çekiyorsun. Kime dedi acaba? Çünkü karşıda bilen yok. Şey yapan hani. Bizim takıma link attım destek olmaları için ama. Abi çok iyi vuruyoruz ya. Gel gel.
Şöyle biraz daha vurayım sana. Camille'le biraz seri olmanız gerekiyor aslında. Komboyu ard arda animasyon iptalleriyle boşaltmanız gerekiyor. E ile atladıktan sonra Q düz vuruş, ikinci Q'yu bekledikten sonra çok sağlam bir hasar vuruyorsunuz. Biz bir base atalım, hemen gelelim. 3 level fark yemiş Nasus. Abi diş iltihabı o kadar kötü ki var ya. Allah kimseye vermesin ya.
Farkın sabırlarıdır.
Flash attı lan bu manyak. Gel gel keseriz gel.
Bir kitap gibi okurum.
Güzel abi. Yalnız Nasus'un dakikaları başlıyor artık. Fark ettiyseniz bayağı bir zorladı bu sefer. Şu alameti aldıktan sonra soloyu açabiliriz aslında. Güzel olur yani.
Sadece korkaklar kaçar.
Tamam, çok iyi abi. Ona bir flash Q gitti ama yapmam lazımdı yani. Kesmem lazımdı o Kha'Zix'i. Buradan bir alameti açalım. İlk kuleyi alırız bence ya.
Kaçmak hiçbir şey değil.
Kardeş hayırdır? Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Alameti kesmek için adam öldü ya. Güzel abi, ilk kuleyi aldık. Hemen bir base atalım. Sen cidden kaçabileceğini düşündün mü? Güzel oyaladı ama beni ha. Burada hemen bir ejderi alırsak. Güzel abi, çok iyi. Geliyorum oraya, geliyorum oraya. Ay, tek attım çocuğa. Camille bayağıdır oynamıyordum. Özlemişim ya. Öne geçtikten sonra abi müthiş bir güç patlaması oluyor Camille'de. Cidden tank mank tanımıyor. Q'su gerçek hasar vurduğu için çok deli bir hasar çıkarıyor. Ama dediğim gibi şu sıra midde daha çok oynanıyor Camille. Solo'da pek ben de tavsiye etmiyorum şu sıralar. Bota gidebiliriz.
Sözcükler bıçaktan daha keskin olur.
Direkt tek yiyor bu ya. Kha'Zix'le aramda kaç level var abi benim? 4 level fark var. Yer tabi. <clears throat>
Toplum kurallara ihtiyaç duyar.
Çok temiz oynuyoruz şu an ya. Çok güzel. VP Team. Tamam, kuleyi alalım. Çok güzel. Ultim yok aslında. Steram bitti. Ben bir base atıp gelsem olur. Oo, biz öldük orada. Kötü oldu ya. Şurada bir Vel'Koz var. Onu çıkarabilir miyim bakalım. Şuradan sessiz sakin bir şekilde gidiyorum ama. Nereye gitti lan bu?
A few moments later.
Aha burada. Seni yakaladım. Nereye? Cidden oradan kaçmayı inandım mı yani kaçabileceğine? Baron. Çok güzel be. Alev ejderi var. Alev ejderini de alırsak var ya. Gitti oyun ya. Bitti yani. De aldı. Aynen. Kha'Zix'i aldı. Ki zaten bunu yapması gerekiyordu. Ama Word tamamen. Baron'u biz aldık. Onlar alev ejderi aldı. Oy, güzel oynadılar. Çok iyi abi, öldü o. Direkt çıkardım Vel'Koz'u. Bunu da çıkardık. Çok temiz abi ya. Evet, zevkli bir maç oldu. Dediğim gibi Camille'in gücünü gördünüz. Camille'i oynayabilirsiniz yani elo yükselmek için. İzlediyseniz, beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.